Bursa'nın en yeni ve en tatlı dövme stüdyosu Mermaid Tattoo'ya hepiniz hoş geldiniz. Tanınana kadar video çekiyorum 21. gün.
Selam.
Selamlar sevgili dostlarım. Bugün sizi biraz daha tasarım sürecine dahil etmek istedim. Fontunu, şeklini, tasarımını beğenmediğiniz bütün dövmelerin üzerinde ufak oynamalar yapabiliyoruz. Burada bu fontu seçiyoruz. Daha sonrasında ilk gelen görseldeki gibi kenarlarını böyle estetik bir şekilde uzatıyoruz. Ben eldivenleri giydiğime göre dövmeye başlayabiliriz. Tam olarak burada bir şeyin eksik olduğunu fark ediyorum. Gözlükmüş. Evet efendim, Full HD kaliteye geçtiğimize göre müşterimize soruyorum acıyor mu diye. Aldığım en tatlı cevaplardan biriydi.
Sızıltı geziyor üzerinde işte yani. Acı dediğin o.
Zızıltı.
Sızıltı geçiyor üzerinde yani.
Güzel bir tabirmiş.
Vallahi bak.
Bu da dövmemizin bitmiş hali. Beğendiniz mi? Çünkü biz bayıldık. E şekerim, dükkan tursuz olmaz. Hadi gelin benimle. Havalar ısındı. Kapılar açık oturuyoruz artık valla. Bu arada bu videolar sayesinde dükkanın içini benden daha iyi biliyor olabilirsiniz artık. Keyifli ve enerjik bir günün sonuna daha geldik efendim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.